Sevgili dostlar, bir atölyehane sohbetimizde daha karşılarınızdayız. Sevgili arkadaşım Arzu Taşçıoğlu, çeken sevgili Canan Baltacı ve ben <laughs> sevgili Deniz Arcak sizlerle yük. Bugün müzik türlerini konuşacağız. Hangi müzik türünü konuşmak istersiniz? Lütfen yorumlara yazın. Ondan sonra yorum yapın yani. Efendim bizi çok beğenin, abone olun filan. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bunları kafadan söyleyin dediler bize bu işten anlayan arkadaşlarımız, bizim kızlar.
Evet. Bir de mesela en çok karıştırdığınız müzik türleri hangileri? Onları yazarsanız seviniriz.
Ha. Zaten bu nereden çıktı bunu konuşmak biliyor musunuz? Küçükken böyle 10'lu yaşlarda 15 yaşıma kadar filan müzik türlerini ayıran insanlara hayranlıkla bakardım ve nasıl yapıyorlar ya derdim. Zamanla zamanla insan adepte oluyor tabii. Siz de ayırabilmeye başlıyorsunuz ama gerçekten bu bir mesele aslında müzik türlerini ayırmak, değil mi Arzu?
<laughs> Evet evet tabii. Ve neye göre tam ayırıyorsun? O da biraz bulanık yani.
Aa, muamma.
Evet.
Ayırıyorsun da neyine göre? Kafana göre mi yani? Değil aslında.
Değil, belli şeyler var tabii. Yani işte
Araştırmacı gazetecimiz başlıyor anlatmaya. Evet sevgili Arzu.
ritimlere göre, kullanılan enstrümanlara göre, sözlere göre falan anlayabiliyorsun.
Hı hı.
Ama yani yine de bulanık olduğu yerler var.
Hı
Yani mesela şu bile zaten aslında janrların ne kadar karışık olduğunu gösteriyor. Bir şarkı, bir pop şarkısını alıyorsun, caz gibi söylüyorsun, caz oluyor.
hı.
Yani bu kadar ince bir çizgi var aslında.
Aha. Caz gibi söylüyorsun derken armonik yapı farklı arkadaşlar. Başka başka sesler kullanıyorsun. Yedililer, dokuzlular kullanıyorsun. Yedili dokuzlu ne diyecek olursanız kafanızı biraz ütüleyeyim mi?
Ritmi.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do var ya hani diyelim. Hadi bu do'yu da say ya. 8 diyelim hadi. Yani tepeden tırnağa 8 diyelim. Diyelim ki. Mesela yedili, mesela do majörse akor, yedili si. Bilmem anlatabiliyor muyum? Yedinci ses hangisi? Si'ye geliyor ya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mesela yedili kullandığın zaman caza çalıyor mevzu.
Evet.
Sözlerde dediğinde mesela herhalde en çok arabeskte belli oluyor o iş. Arabeskte sözler biraz jilet atar.
Bazı şeylerde sözler değiştiriyor. Yani mesela protest müzik tamamen sözleriyle
Hmm, protesto ediyor yani.
ayırt ediyor.
Hı hı.
Ya da şeyin rock'ın türleri arasında mesela sözler aslında işte death metal mesela tamamen ölümden bahsediyor gibi.
Ha, ha, ha. Aynı zamanda ritimler de değişiyor.
Punk.
Punk ne?
<clears throat> Yani punk'ta da işte diğer e,
İşçi sınıfı.
Punk'ta da diğerlerinden çok farklı çünkü daha belki anlamsız diyebileceğimiz gibi yani orada da sözlerden yine ayırt ediyorsun.
Hı hı.
Ve tabii müziğin sertliğinden de ayırt ediyorsun ama sertlik demek tam bir ölçü değil yani o da sert, işte thrash metal de sert. Ama evet,
Ama ritimler farklı. Yani daha doğrusu ritimlerin vuruşları farklı.
evet,
Ya biraz daha konuya kafanızın basması lazım. Mesela blues. Klasik blues türleri 12-8'lik.
evet.
12-8'lik ne la diyecek olursanız şöyle 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3. Down, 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 za, da, ro, da, ro, ba, ra, da, zon, za, ba, da, dan, ziva. Anlatabiliyor muyum? Mesela vals dersen, kendi bildiklerimi şimdi zart diye anlatmaya başladım Arzucuğum, kusura bakma.
Anlat anlat tabii tam tabii tam tabii.
Vals dersen mesela da da ra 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 za da za da 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ama her duyduğun 1 2 3 1 2 3 de vals mi?
Hmm.
Hayır değil. Dediğin gibi orada akorlar farklı bir hal alıyor, müzik farklı bir hal alıyor veya ritim daha hızlı oluyor veya da daha da daha da yavaş oluyor. Yani her 1 2 3 1 2 3 de vals değil. Ama yani bakacak olursanız hepsinin ritimsel ve akorsal bir şeyi var. Nüvesi var diyeyim. Değil mi hayatım?
Evet, evet, evet.
Evet, senin altını çizeceğin acayip şeyler vardır. Bizim çalışkanımız Arzu.
Ne var? Şimdi cazdan başlayıp şöyle üstünde hafif hafif konuşalım istersen.
Ha, evet.
Caz müzikte mesela duyduğumuz zaman vokalin şeyden tondan ayrılışıyla belki ayırt etmek kolay.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra doğaçlamaları çokça duyduğumuz bir
Bir, evet. Sıkılıyorsanız bazı cazlarda eskiden giderdik caz festivallerine <coughs> bileklerini kesmek istersin bazılarında, <laughs> değil mi?
deneysel caz bazen zorlayıcı olabiliyor tabii.
Atonal olabiliyor, tamamen improvize olabildiği, yani tamamen doğaçlamaya girdiği zaman müzisyenler çok eğleniyor da bir de bana sor.
Evet.
Yani olabiliyor. Ama tabii kendin de müzisyen olmaya başladığın zaman, o kumaşı üstüne daha bilinçli giymeye başladığın zaman onundan da haz almaya başlıyorsun.
Aslında. Evet. Ya biraz dinleye dinleye de caz. Yani şey gibi.
Evet. Gelişmiş bir yerden girdin kız. Daha gelişmiş bir yerde olman lazım. Yani müziğe dair biraz daha sofistike bir yerde, değil mi?
Evet. Yani cazdan zevk alabilmek için caz dinleyip biraz biliyor olmak gerekiyor. Özellikle daha işte bu hani deneysel cazlara falan doğru gittikçe dinlemesi daha zor. Anca işte belli altyapıların olduğu zaman hani onları kulağın alıştığı zaman nereye oturtacağını biliyorsun. Hiçbir şey oturtamadığın şey sana çok yabancı geldiği için içinde kayboluyorsun.
Aynen.
Aslında olay o.
Biraz aşinalaşmak lazım.
Evet.
Bir de cazda ritim bir diye giderken birdenbire o başka bir ritme dönüşebiliyor.
Senkop. Hı. Ha, evet.
Yani ritim, cazın içinde ritimler yapı yaklaşmıyor yani o kadar şişmanladık neyse. Cazın içinde ritimler dönüşüyor, değişiyor bir yandan.
Hı hı. Ve senkoplu ritimler çok kullanılıyor.
Senkoplu ritimler aynen çok kullanılıyor. Ne kadar da lezzetlidir.
Çok, evet.
Mesela Sting bunu çaktırmadan öyle de bir yapar ki.
Hı.
Yani 7-8'likler kullanır, farklı ritimler kullanır. Onları size sonra isterseniz anlatırım. İstemezseniz kafanızı düdüklemeyeyim şimdi diye düşünüyorum.
Yo, bence tam zamanı. Yani zaten bunları konuşuyoruz. Yani bu böyle bir konuşma.
Ha, 1 2 1 2 1 2 3. Toplayın 1 2 2 1 2 2 1 2 3 7'ye denk geliyor. Farklı ritimler kullanır Sting mesela.
Hı hı.
Bazı yerde değiştirir. Yani Sting'i ilk dinlediğimde aa aa filan, yani ilk dinlediğimde derken ilk uyanmaya başladığımda farklı ritimler kullanmasından.
Hı.
Keşke onların şarkılarının örneklerini de aklımda tutsaydım. Neyse, ritimlerin farklılaşması cazın, bir de dediğin gibi senkoplar kullanılması. Evet canımcığım.
Evet, yani işte bu konuştukça yine o en başta söylediğim şey var. Yani çizgiler gittikçe, bir de bu işte müzik fusionlaştıkça çizgiler daha bulanıklaşmaya başladı.
Hı hı.
Yani bu caza ait bir şey diyorsun ama bakıyorsun burada rock'ın içinde kullanıyorlar falan.
Hı hı.
Yani biraz öyle türler birbirleriyle çok alışverişe giriyorlar.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Fakat rock sanıyorum daha köşeli bir müzik.
<clears throat>
Daha böyle köşeleri, daha doğrusu her müziğin kendine göre köşeleri var. Her müzik başka bir köşede çakıyor şeylere, başlara, duvarlara, başka yerlerde çakıyor.
Evet, evet.
Arzucuğum pop?
Pop aslında işte şey folk'tan sonra konuşuruz diye düşünmüşüm. Folk olmayan ama büyük kitleler tarafından dinlenilen müziğe başta pop müzik diyorlar.
Aa, folk. Folk derken folk da halk müziği yani.
Popüler müzik. Evet, evet, halk müziği.
<chuckles> Ya ha folk, hangi folk'tan bahsediyorsun?
Bütün yani folk müzik yok.
Country olanlar.
Folk müzik dediğinde yani her ülkenin bir folk müziği var tabii.
Hı hı.
Ama bir dönem folk müzik işte bu protest müziğe dönüyor. Joan Baez'in falan çaldığı şey kimdi?
Hı hı. Hı hı.
Kimdi? Pete Seeger.
Hı.
Nazım Hikmet'in bir şiirini de beslemiş Pete Seeger. Yani bu Pete Seeger, Joan Baez filan, Bob Dylan da folk ama folkla rock arasında ona folk rock yani hem oraya hem oraya giriyor.
Aa. Hı. Hı hı.
Savaş karşıtı, işte çevreci, ondan sonra düzeni biraz değiştirmeyi isteyen sözlerle yazılmış bir müzik protest. Yani itiraz eden sözlerle.
Hı. Hı hı.
Sonra sonra folk müzik yine yani terim de anlamını değiştiriyor. Yani folk müzik işte Amerikan halk müziği ya da herhangi bir ülkenin halk müziği olarak adlandırılırken folk. Sonra bir dönem böyle protest müziğe folk deniyor. Şimdi tekrar folk müzik özüne, daha önceki şeye doğru döndü.
Ha, kendi haline dönüyor.
Evet.
Türk hafif batı müziği.
Nedir?
Aranjman.
Aranjman. Türk hafif batı müziği nedir ya? Hafif ne ya?
<chuckles> Sanat olmayan yani hafif.
Hafif derken? Ha, kolay anlaşılır.
Türk sanat müziği, Türk halk müziği, Türk hafif müziği. Yani böyle bir ayrım vardı.
Ha, Türk hafif müziği aslında pop müzik yani.
Pop müzik tabii tabii.
Sanat olmayan derken çok da fazla şeymiş yahu.
Yani o anlamda olduğunu düşünüyorum hafif müzik.
Yani
Yani sanat gibi olmayan, sanat, Türk sanat müziği, yani folk olmadığı belli.
sanat nüvesi en az olan belki de.
Halk olmadığı belli zaten.
Hı hı.
Sanat müziği değil. Hem batı şeyleri taşıyor hem de daha hafif diye düşünüyorlar. Yani çünkü o kalıpların içinde olmadığı için.
Hı, sanat nüvesi daha az, daha hafif diyelim bari kız.
Yani hayır, bu tanımlamalar böyle. Ben sanat değil demiyorum yani şu anda.
Ha, ha,
Yani tanımlamayı öyle koymuşlar. Yani Batı'da da öyle klasik müziğe sanat müziği diyorlar. Diğeri popüler müzik.
ha, ha, anladım.
Alayına popüler müzik de diyen böyle bir şey de var yani.
Ha, ha, Türk sanat musikisi.
Türk sanat musikisi nedir diye mi soruyorsun? Bunu burada bilmediğim yer, çalışmadığım yerden geldi diyeyim.
Ha, çünkü
Yani yok, Türk sanat müziği de aslında klasik Türk müziği diye adlandırıyorlar onlar. Türk sanat müziği demiyorlar.
aralıkları, komaları.
Yani Münir Nurettin, Selçuk falan Türk sanat müziği demiyor. Türk klasik müziği.
Hmm, hmm. Evet. Türk klasik müziği şahane çünkü aslında aralıkları, komaları çok daha farklı.
Evet.
Demin dediğim 7 7 8, hadi öbür ince do'yla birlikte 8 nota vardı ya. O Allah buraların tam bir sesin arasına 9 tane koma giriyor arkadaşlar.
Evet.
Oradan da işte Kürdili, Cazkar, Hicaz, Rast, ondan sonra ne bileyim böyle bir sürü makam giriyor. Şimdi atmayayım kafadan, hakim olduğumuz bölüm değil. Ama şu ikisinin arasındaki 9 koma işi çok değiştiriyor.
Tabii.
Lere giriyor ya iş.
Evet, evet.
Oralarda iş çok değişiyor. O aralıklar yok mesela Batı müziğinde. Yani
Enstrümanlar da o yüzden gitarla çalsan Türk sanat müziğini işte o oraya denk gelmiyor filan.
perdesiz gitarla daha kolay belki.
Değiştiriyor. Evet. Evet. Bir de yapıyorlar öyle ona göre diziyorlar filan.
Düzen yapıyorlar.
Hı.
Ha, düzen yapmak deniyor galiba Arzum. Bağlamada Türk halk müziğine göre şeyler, enstrüman dediğin, enstrümanlardan ayırt edebiliyorsun.
Evet.
Ama demin dediğim fusion, şimdi her şeyi birbirinin içinde kullanabiliyorlar.
Evet.
Mesela deli bir tane Mustafa diye kanuncu bir arkadaşımız var, Mustafa Olgan.
Aa,
Blues çalıyor kanunla. O kadar da güzel oluyor ki başka bir kafası oluyor yani, değil mi?
evet. Evet evet dinlemiştim ben çok hakikaten olağanüstü.
Ya, değişik bir kafa yani. Evet hayatım. Başka?
Evet, folk sonra country mi dedin ya? Country birazcık daha farklı. İşte balatlar yine folk, o da folk, Amerikan folk o da.
Hı hı.
Onda da yine enstrümanlarla ayırt edebiliriz. İşte keman, banjo, ondan sonra mandolin, gitar da tabii kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonra sonra elektro gitar girdi, mertlik bozulmuş.
<laughs>
<laughs> Elektro gitarın da country içinde kullanılmasıyla birlikte bir ya bu ne, rock mı country mi filan diye kafan karmakarışık olabiliyor. Yine country rock oluyordu o zaman yani.
Aman canın sağ olsun. Hmm. Elektro gitarı bir de slide denen bir alet kullanıyorlar. Bu parmağı böyle geniş büyük bir yüzük gibi bir şey. Eski slide'lar öyleydi. Şimdi yenisi nasıl bilmiyorum.
Hı.
Ama parmaklardan bir tanesini şu parmak diye hatırlıyorum. Herkes belki rahat ettiği parmağı takar. Slide böyle demir bir boru takıyorlar. Yüzük düşünün ama parmak boyu.
Yüksüğün büyüğü gibi.
Hmm. Yani o slide da böyle kaydıra kaydıra çaldıkları yine rock'ta kullanılan bir şeydi o yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Ondan sonra zevklidir yani değişik müzik ya bu müzik türlerine kafa açmak çok güzel. Ne yalan söyleyeyim.
Evet, bir şey vardı ya. Bir dakika. Dur şuraya bir yere not almıştım.
Neydi Arzucuğum?
Bir tane web sitesi var. Aşağıya yazalım biz o web sitesini. Galiba everynoise.com. Evet, everynoise.com.
Hmm.
Böyle bir giriyorsun sayfaya. Bir sürü bir sürü bir sürü dünyanın her tarafından müzik türleri ve alt janrlar filan. Tıklayıp dinliyorsun bir tane.
Ha.
Acayip güzel bir şey.
Aa, aa süper çok zenginleştirici.
Evet. Evet, yani orada işte böyle aa bu böyleymiş demek ki bak bu böyle filan farklarını anlamak için çok şahane bir yer.
Aa, aa süper. Süper. Başka not aldığın müzik türü var mı?
Müzik türleri var tabii. Şimdi popla ilgili evet arabesk de bambaşka.
Arabesk mesela ya. Ne dersin arabesk için?
Ne diyeyim sen söyle bilmiyorum. Yani şey farklı bir kere şöyle bir müzik. Şimdi Timur Selçuk'un yıllar önce ben daha üniversitedeyken arabeskle ilgili böyle konuştuğu bir şey vardı, program vardı. Onu hatırlıyorum. Göçle birlikte, köyden kente gelmekle birlikte yani arabesk öyle bir şey ki diyor. Kadının şalvarın üstüne eteği giymesi gibi.
Aa şahane.
Değil mi? Ve göçle arabesk aslında çok da birbiriyle örtüşen şeyler. Yani çünkü burada kendini bulamayan,
Hmm. Lar eklektik bir hali sağaltma tarzı belki de bu.
evet, evet. Yani bu o da kendini orada buluyor.
Hmm. Çok entelektüel konuştum.
Yani
Kendimle çok eklektik durdu Arzucuğum. O neydi lan? Ay Allah'ım. Evet.
<laughs>
Ya ama sonuç itibarıyla şöyle mesela keman çok var arabeskte.
hı,
Keman enstrümanı çok. Keman ya Vivaldi kemanın öyle kullanılacağını <laughs> dört mevsimi yazarken hiç akletmemiştir herhalde.
evet. <laughs>
Yani keman ya bir batı enstrümanı o kadar acayip kullanılıyor ki şeyde.
Evet. Gerçekten öyle.
Evet yani klarnet yani çok enteresan kullanılıyor. Bir de sözlerde yapabilecek miyim bilmiyorum şimdi. Geldin diye kesiliyorlar. Belki o dediğin gibi Acayip böyle bir kaymalar, glissando çok enteresan bir şekilde kullanılıyor arabeskte.
Evet. <laughs> Evet, doğru.
Fakat
Vokali tamamen kendine özgü yani.
kendini, evet, fakat şahane yapıldığında çok etkileyici bir müzik ve Müslüm Gürses kendine dönüştürüyor işte gerek Teoman'ın şarkısını gerek başka bir yabancı şarkıyı alıp dönüştürdü filan.
Evet.
Yani dönüşen bir adam olduğu için bence hala zevkle dinlenmeyi sürdüren birisi.
Evet. Ve işte şeyler de bugünkü müzisyenler de yine onun bestelerini, şarkılarını kullanmayı çok seviyorlar.
<coughs> Hmm.
Çünkü besleyici.
Evet, aynen. Yani ne müzik türü olursa olsun, yani hangisini iyi yaparsan o dinlenmeye ve ilham almaya, beslenmeye değer arkadaşlar.
Evet.
Değil mi?
Evet, evet.
Değil mi? Başka bizde ne var? Türkülerin bir formu var mı?
Var tabii şeyleri, makamları var türkülerinde. Türk müziği konuşacağımızı bilseydim.
Hı hı.
<laughs>
Affedersin.
Ben genel olarak hani seninle konuşmamızda daha çok işte rock, blues, jazz filan bunlara bakacağız diye düşündüğüm için kafamda onları böyle bir kurup geldim ama yani türküde yani işte makamlar yine
Hı hı. Seni bitireceğim. Hı hı. Makam var, daha sade ve sek anlatıyor çoğu.
yörelere göre
Ondan sonra çok komik türküler var.
var.
Çok absürt türküler var. Müstehcen türküler var. Şeftalisi ala benziyor filan gibi yani bayağı.
Evet. Evet, evet.
Ondan sonra ve acayip dert anlatan türküler var. Ve acayip hançerleyen türküler var.
Evet, bozlaklar filan.
Şu türküler
Yöreye göre bütün vokal değişiyor. Her şey değişiyor.
çok acayip. Lehçeler değişiyor.
Hı hı.
Yani <clears throat> ritim değişiyor.
Ritim değişiyor. Her şey değişiyor.
Fakat türkünün şey yani böyle aslında tekrar eden, aslında lafını söylemek için kullandığı bir şey.
Hı.
Aşık atışması da yani bana öyle geliyor. Yani tabii ki makamlar, dizilimler farklı da olsa nasıl aşıklar aynı şeyi çalıyor. Hani biz de yapıyoruz ya aynı şeyin üstüne farklı farklı söylüyoruz.
Evet.
Aynı şeyi çalıyor. Ondan sonra kendi söyleyeceği sözü söylüyor. Öbür aşık da kendi söyleyeceği sözü aynı formun üstüne tekrar söylüyor.
Evet.
<clears throat>
Ve bunu doğaçlama da yapıyorlar ki olağanüstü oluyor.
Aynen doğaçlama yapıyorlar ve aslında işin özü formu çok fazla değiştirip deforme etmeden söyleyiş biçimlerini, deyişleri değiştiriyorlar değil mi Arzu?
Evet, evet.
Evet,
Belki şeydir, rap de bir anlamda şey denilebilir yani böyle bir benzerliği var denilebilir. Söyleyeceği sözü söylemek için.
evet. Rap'te bir de groove da giriyor işin içine. İyi rap'i dinlemek çok zevkli.
Evet.
Sadece küfür dinlemek bazen Bazen yani ne bileyim kopuyorsun yani küfür hepimiz çok severiz yani neşeli bir müessese.
Hı hı. <chuckles>
Lakin sadece küfür dinlemek yorucu bazen de.
E zaten bir tek ondan ibaret de değil. Aslında bir kültürün parçası yani rapte. Değil mi? Yani o hip hop kültürünün parçası yani o işte şey DJing, grafitiler ondan sonra ve bir kendi kendinin farkında olma hali deniyor şey için yani hip hop kültürü için rap yapmak için yani kendi kendini tanımabilme gibi bir ne diyeyim öz bilinç hali.
Evet. Ha. Hmm. Hı hı. Hmm. Vay anasını.
Ondan sonra böyle yani benim hani çok özellikle sevdiğim bir müzik türü değil rap ama değişik ve birilerinin kendini bulduğu yani hem işte o New York'ta
Bir de zenciler.
evet Afrikalı Amerikalıların kendini bulduğu hem de sonra mesela oradan nereye Almanya'daki Türklerin de kendini ifade etmek için çok kullandığı.
Hmm. Azınlıkların aslında bir tür isyanı gibi değil mi?
Evet, evet.
Evet, yani o şey aslında çok da kıymetli bir tarafı var ve müzikal olarak yani bir müzik yapmıyor ama şarkı söyleyenler işte şu güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın çocuğun adı neydi ya? E ile başlayan E, E, E.
Ezel
Ezel. Ezel. Yani mesela şahane bir rapçi olduğunu düşünüyorum. Groove da çok önemli. Yani ritmin içindeki yerleri bulup oralara çakmak çok önemli.
tabii.
Bence bütün müziğin iskeleti zaten ritmin içindeki yerini bulup oraya çakmak. Müziğin gücü orada bana soracak olursanız. Ta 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 tam.
<laughs> Neden?
Ta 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 tam. Ay dur telif yemeyelim de.
<laughs> <laughs> Evet,
İşin hülası aslında merak ettiğiniz türler varsa, janrlar, şunu doğru dürüst konuşsanıza kızlar diyeceğiniz bir şey varsa memnun oluruz. Yazın şeylere veya neyi aramada zorlanıyorsunuz.
evet.
Sence iyi mi şimdilik?
Evet, evet iyi bence.
O zaman hoşça kalın. İyi günler.